Sen kayıtta, biz başlarız.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet.
Ben Emrah.
Ben İsmail.
Bugünkü oyunumuz ortada oyun. Gördüğünüz gibi ben bacaklarımı sıyırdım şöyle kıllı kıllı.
Abim de <laughs> sıyırdı zaten.
Tamam.
Valla bende de orman gibi kıl var özellikle.
Ahmet kanal sahibi olduğu için ilk ortayı onu aldık.
Evet.
Daha sonra sopalarımız var mis gibi.
Yapmadım.
Vuran ortaya geçer. Oyunu biliyorsunuz zaten. Herkes biliyor.
Evet.
Evet, hadi başlayalım.
Evet. Nasılsınız?
Nasıl durum?
Geçen gün ne olmuştu biliyor musun? Geçen kızın biriyle yürüyordum ben. Kızın biriyle yürürken başka bir kızla denk geldim biliyor musun? Ne oldu biliyor musun?
Vurdum değil mi?
<laughs> Hayır, vurmadım.
Vurdum değil mi? Vurmadım mı? Oğlum değdi.
Hayır, vurmadım.
Vurmadın mı?
Kızın biriyle yürürken sonra benim diğer bir sevgilim denk geldi biliyor musun? O sevgilim denk gelince bundan sonra kızla konuştum ben. Bunlar bir tartışmaya başladı.
<laughs> Oğlum sen nasıl?
Sonra biri sağdan bana tokat attı. Biri soldan tokat attı. Sağ, sol, sağ, sol. Böyle böyle mahvoldum. Sonra ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Sonra ben hastaneye falan gittim işte. Biri erkek arkadaşını çağırdı, diğeri abisini çağırdı, diğeri babasını çağırdı, diğeri bir başkasını çağırdı. Sonra tokadı bir yedim onlardan da.
Değdi herhalde.
Her türlü dayak yedim yani anlayacağınız. Bir vuramadılar da tabii bunlardan.
Vurdum.
O ayrı konu. Değil mi? İşte böyle. Bir sağdan bir soldan. Bir sağdan bir soldan.
<laughs> Uf, oğlum bacağım morardı. <laughs> Allah'ıma demek ki ben bacağım morardı ya.
Geçen gün de işe giderken işte her zamanki kız muhabbetleri.
Çakal.
Her zaman aynı <laughs> kızlar denk geliyor.
Bir dakika, bir dakika oğlum, bir dakika mola ver lan, bir dakika lan dur. Oğlum bacağım morardı lan. Hadi hadi bu devam.
Normalde videolarda bunu elini suyla satıp öyle vuruyorlardı.
İşte böyle.
Televizyonda gördüm.
Valla olabilir, bilmiyorum.
Ha, sakın yapma ona. Hele hiç onu hiç yapma.
Tamam.
Islatarak sakın vurma.
Geçen gün de işte kızın biriyle dolmuşa bindik.
Öyle daha çok acıtıyor.
Ondan sonra diğer bir eski bir sevgilim vardı biliyor musun abi? O kız bana denk geldi biliyor musun? Onunla böyle denk gelirken böyle şey yaptık, konuştuk falan. Sonra ne yapıyorsun?
<laughs> Vallahi.
Sonra sen çıktın işte karşımıza.
Farkındaysan hemen hemen ay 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 yaptık.
İşte böyle ya.
Vurdum. Bu sefer vurdum.
Vurdun mu?
Vurdum. Vurdum.
Tamam geç.
Vurdum. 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 Tamam. Şimdi askerlik şubesine ilk gittiğimde arkadaşlar, tamam. Nereye terhis olduğumla ilgili belge verdiler. Tamam. Oraya gittiğim gibi tamam, terhis belgemi aldım. Askerlik yerimi öğrendim. Tankçı olarak başladım, tamam.
Allah herhalde ben değdirdim abi.
Tankçı olarak başladım, değmedi.
Değil mi?
Değseydi ben anlardım. Tamam. Gittim.
İstanbul Küçükyalı. Tamam.
Allah. Sen dedi mi?
Hayır değmedi.
Ama sen ayağı belki de çok yakın ama.
Ha, tamam biraz uzak tutayım. Tamam. İstanbul Küçükyalı'ya gittim İsmail, tamam. Küçükyalı'da Küçükyalı'ya gittim, teslim oldum.
Ne oldu?
İşte, yolda giderken 3-4 tane arkadaşımla karşılaştım.
Allah bu sefer değil. Bu sefer değil herhalde.
Yo değmedi.
Değil.
Değdiyse benim haberim olur.
Normalde bu bölge mi değil?
Kamera kaydı var.
Arkadaşlar.
Ha.
Bu tarafa mı değil yoksa şuraya?
Kameraman değdi mi? Hayır. Tamam değmemiş demek ki.
Değmemiş.
Evet. Gittim teslim oldum. Sabah 5.30 kalk. 6'da kalk.
Allah.
3'te kalk. 5'te kalk. 2'de kalk. <laughs> Kalktıkça kalkıyorsun. Öğlen oldu. Yemek yiyeceğiz. Tam hazırlandım. Böyle rahat dedi. Dirsek kolu ara ize gel dedi. Tamam. Dirsek kolu aralı hizaya gel dediler bana. Tamam geldik. Efendime söyledim. Yat dedi. Ne nasıl? Sırt üstü mü dedi?
Allah.
Yüz üstü mü dedim. Bir yatırdılar sorma Allah aşkına. Bir insan yemekhaneye kadar sürüttürülür mü İsmail hiç?
Yüz Allah. Allah yüzüstü abi.
Ha? Ya yüzüstü.
Yüzüstü. Yüzüstü.
Aynen yüzüstü.
Allah. Askerde mi?
Evet askerde yarım saattir ne anlatıyorum ben burada? <laughs>
Asker.
Askerde. Ahmetciğim. Acem birliğim bitti. Tamam.
Evet. Bitmez olayım.
İki ayda bir kere çarşıya çıktım. O da pazar günüydü. Tamam. O da pazar günü çıktım. Lokantaya gittim. Bir bütün ekmek yedim. Çünkü uzun zamandır tavuk yemiyorum. <laughs> Yani <laughs> elimi kıracakmış gibi valla bir de gidip valla sanki betona vurur gibi vuruyor ha. Hiç acımayacak.
Benim bacağım kızardı biraz.
Tamam. Çıktım. Bölüme geri döndüm. Valizimi aldım. Tamam çocuklar. Valizimi aldım. Evime döndüm. 15 gün sonra Kıbrıs Lefkoşa'ya.
Allah. <laughs>
Lefkoşa'da değirmenin önüne geçtim.
Belki biraz kızardı.
Değirmenin önünde 14. Zırhlı Tugay'a geçtim. Tankçı Birliği'ne.
Evet.
Başla nöbete şimdi işin gücü yok. Kule nöbeti mi desem, garnizon nöbeti mi desem, şey nöbeti mi desem, ha?
Of.
Ne nöbeti desem artık. Ha?
O benim bacağım acımaya başladı bile.
Artık. Ha? Hı?
Ağrımaya başlamış bile.
Neresi morardı mı?
Ha, rengi değişmiş mi acaba?
Bakayım, evet. Evet, rengi mi değişti? Ayağın renk değiştirdiğini gördün mü İsmail sen hiç?
Sarıyken kırmızıya değişti.
Özellikle İsmail, Ahmet.
Allah.
<laughs> 2 kere 2.
Abi fena acıdı lan.
2 kere 2 kaç yapıyor?
10.
Ekmek kaç para?
15. Of.
Ekmek kaç para?
Ekmek sonra 1.25.
1.25. Evet, 1.25 doğru. Gece 3-5 nöbetine kalktım. Tamam. 3-5 nöbetine kalkar kalkmaz ama nasıl kalkıyorum? Uyanamadım bir türlü. <laughs> Uyanamadım bir türlü. Uyaramıyorum. Ne yapayım?
Ay.
Sağlı sollu geçiriyorum yine ama yine uyaramıyorum.
Kendi ayağıma vurdum.
Tamam. Nöbetime geçtim. Tamam. Beni bir uyku bastı 3-5 nöbetinde. Hiç sorma. Nasıl geliyor uykum? Uyudum. Garaj nöbetindeyim. Tamam, garaj nöbetinde geçtim. Saat 3.30'da bir uyudum. Sabah 11'de uyandım. 11'de uyandım. Nedense Allah'tan devreye gezen komutanım gelmedi. Yoksa eğer denk gelseydi. Diskoyu bilen çok arkadaşımız vardır. Özellikle askerlerini yapmış olarak ben de çok severim. Bir kere de gittim. 3 gün kaldım <laughs> hatta. O 3 gün kaldım.
Abi bacağım gitti lan.
3 günde neler neler geldi. Kamuflajı çıkar. Botun iplerini sök. Askerlik öyle öyle bitti. Benim bir arkadaşım vardı.
Benim ayağım da bitti.
Benim bir arkadaşım vardı çok sevdiğim.
Belki de kızardı.
Tamam. Bir arkadaşım vardı çok sevdiğim Ahmet. İsmail güzel, güzel çocuğum kardeşim. Ahmetciğim nasılsın?
Evet.
İsmail'im ha? Hayatım siz niye böyle yapıyorsunuz? Vuramıyorsunuz bir şey ya.
Vallahi ben de anlamadım ki.
Vallahi ya siz bana yetişemiyorsunuz.
Yetişemez misin?
Niye böyle ağırsınız ya? Niye böyle ağırsınız anlamadım ki ya. Ha? Kameraman da oradan yoruldu artık. <laughs> Yoruldunuz mu?
Yok ben biraz fazla
Yoruldunuz mu?
Vallahi ayağım gitti.
Bence de ayağım yoruldu valla.
Yoruldunuz mu? Ayağım mı yoruldu? Burası mı?
Evet ayağım. Evet.
Seni? Burası mı? Ha? Burası mı? Ha?
Oh diyor.
Burası mı? Anlamadım bu konu. Şimdi ben buradan bir yerden terlerken ben de sizi terletiyorum bir yandan.
Evet.
Ha, biliyorsunuz bunu. Bir yandan da canınızı yakıyorum. Değil mi? Canın yandı mı kardeş?
Biraz yandı ama.
Seninki?
Az.
Az. Zayıflattığını. Zayıftandır. Zayıftandır. <laughs> Bak ama sonra bak sen bunu böyle tutarsan tam ayağının ucuna tutuyorsun.
Abi ayağım gitti.
Sonra benim elime vuramazsın ki. Tamam mı? Öyle mesafeyi koruyamazsın ben de bir kere. Bak İsmail'e güzel tutuyor. Bak çat çat. <laughs> Ha kas çok acıyor değil mi?
Bana kas yok ya ondan acıyor.
Et var onda, sende kemik var.
Kas yok ondan acıyor.
Senin kemiklerine denk geliyor.
Öyle.
Kameraman zaten kemik torbası. Yapacak bir şey yok. Askerliğim bitti. Evime geldim.
Oh.
Evime geldikten sonra 15 gün dinlendim. 15 günün sonucunda. Çünkü eve gelir gelmez babama bile komutanım çektim. <laughs> İnsan babasına komutanım çeker mi ya? Kardeşime komutanım çektim. Arkadaşıma komutanım çektim. Abime komutanım çektim. <laughs> Geldim neredeyse televizyona bile kumanda alacağımı kumandaya bile komutanım çekmeye başladım. Ama siz böyle yaparsanız hep benden böyle yersiniz ya.
Şu sayılıyor mu acaba?
Hangisi? Sayılır İsmail'im ama tavana vurup da yere getiremezsin böyle.
Evet. Biraz dokundu ama.
<laughs> Ama ben dokundum, öyle dokunamazsın ki. <laughs> Senin dokundurman lazım, benim değil.
Değil mi? Evet, gelelim şimdi fasulyenin faydaları. Abiciğim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza buradan abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.